Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass'ta biriktirdiğim otuz kutuyu açacağım. Her çeşidi var. Ee, şimdi açmaya başlayalım mı?
Başla.
Tamam, başlayalım. İlk sen aç. Annem yanımda arkadaşlar. Çıkacak mı? Çıkmadı burada. Tamam.
Aa.
Aynen çıkmadı. Bir de arkadaşlar internet kaldı. Şimdi kardeşim açıyor. Mega kutu hadi. Bas. Ne yazıyor?
Beş.
beş yazıyor.
Çok fazla ya beş yazıyor. Bir şey çıkıyormuş.
Şimdi anne ortada savaş kutusu kaldı. Onu açabilirsin.
Aa, internet kutusundan bir şey çıkmıyor zaten.
Çıkmadı. Şimdi ben açayım.
Evet abla ya. Hiç açmıyor.
Ben megalara gitmek istiyorum. Mega var mı? Heh.
Bir tane var. Tabii var abla.
Hop.
Ha.
beş yazdı. Ay sen aç.
Ben büyük açacağım.
Bak burada büyük var.
Zaten sırada büyük. On çıkıyor.
Çık artık çık.
Ha. Niye çıkmıyor ya?
Ay sen aç. Hangisini istiyorsun? Savaş.
Hı.
Çıkmadı. Zaten normal, hiç şaşırmadım. Ben de büyük kutu açıyorum. Aa.
Uh. Aa.
Aksesuar çıktı.
Hı. Niye yedi?
Ama o da iyi. Şunu alalım.
Alalım.
Jesse. Çabuk ol.
Hı.
Tamam. Ali.
İki elle açayım. Ama büyük kutuda parladı.
Çıkmadı. Sen aç.
Nedense büyük kutulardan bir şey çıkabilir. Hı.
Çıkmadı.
Ama zaten savaş kutusuna çıkıyor.
Hey.
Arada çıkıyor yani abla. Aa.
Mega var mı daha?
Var tabii abla.
Ha varmış. Oraya gelince açarız.
Hı hı.
Aç anne.
Aa.
Nedense sadece ben açtığımda bir tane aksesuar çıktı. Şunu alalım.
Şu güç puanı da al abla.
Şunu alalım.
Al güç puanı da.
Şunu kime vereyim?
Bu.
Buradaki ne başka?
Al tutuyor ver abi tutuyor.
Aynen sütü hiç beğenmedim.
Şurada.
Sütü.
Güç puanı.
Hadi devam edelim.
Savaş.
Ali aç.
Savaşta ne çıkacak? Hala aksesuar çıksaydı.
Çıkar. Çık artık. Sen aç şimdi. Sıra sende. Tamam. Ne çıktı?
Açmıyor.
Hiçbir şey çıkmadı. Evet, bu da çıkmadı.
Hani bire kadar açtım. Ama onu da sen aç.
Aynen. Ben savaş kutusu açmak istiyorum.
Ne tamam.
Çıkmadı ya. Şu savaşlardan üç yazsa.
Al saçma. Büyük kutudan üç yazıyor. Ama Mega'ya geliyoruz. Ama Mega'ya açmak değil mi?
Sende sıra. Doğru. Hiçbir şey çıkmadı gene.
Oo, otuz, kırka kadar.
Aa, mega kutu kaldı. Ali sen açmak ister misin mega?
Evet.
Tamam. O zaman ben savaş kutusunu açıyorum.
Ama istiyorsan onu da aç.
Sen aç. Anne.
Al.
Bak şurada bir tane mega kutu var. Onu açabilirsin.
Anne onu açacak mı? Savaş gel. Keşke savaş kutusu olmasaydı. Onun yerine büyük olsun. Ama mega.
Ben savaş kutularını bitirmek istiyorum.
Ama savaş kutuları açalım gitsin. E bana ne zaman gelecek sıra?
<laughs> Sana mega saklıyorum. Açabilirsin Ali.
Bana. Şöyle.
Bakalım. Kırdım tabletimi, kırdım.
Haha.
Beş yazdı.
Aa, niye yazıyordu? Aynen bastı.
<laughs> Şunu alalım. Kime verelim?
Çok.
Stüdyoya vereceğim. Stüdyoyu maxlamak istiyorum.
Ama o kadar basit olmuyor.
Şunu da alalım.
Elmas mega. Şimdi sıra annede.
Ha. Bende mi?
Hı.
Gene beş yazdı. Artık çık.
Ya bu megalarda niye çıkmıyor be? Yok.
Bitti.
Bitti.
Kutum bitti.
Ne? Benden çıkmıyor.
Aç.
Bari bundan bir karakter çıksın. O çıkacak galiba.
Çıkmadı.
Ama
Hiçbir karakter çıkmadı ya. Sadece aksesuar çıktı.
o da bir.
Ne, ne işime yarar ki bir yani. Şu çıktı arkadaşlar. Sihirli kova.
Ama hiç güzel bir şey çıkmadı.
Ding. Bari başka aksesuar çıksaydı. Neyse arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.